Herkes konuşuyor bunlar. Çöp vardı. Ne oldu? Sel bastı. 12 kişi öldü çöpte. Selde Üsküdar'da. Basın Ekspres yolunda. Evet. Selden insanlar ölmedi mi? Hiçbir şey, bunların yaptıkları hiçbir şey yok. Bunlar sütten açık çıkmış ak kaşık. AKP hükümeti o kadar Müslüman yani mükemmel. Çocuk tecavüzleri burada.
Tecavüzde birinciyiz.
Adam uyuşturucu çekiyor bak, adalete bak.
Pudra şekeri.
Araştırın. Halkın zekasıyla oynuyorlar, anladın mı? Dalga geçiyorlar. Hep bunlar süper yani. Bunlarda hiçbir şey yok. Eskiden emekli olurdu diyor, anlatıyor ya. Adam daire alırdı, araba alırdı 80'lerde emekli olduğu zaman.
Bak ben 20 yıl, 20.
Emekli parasıyla. Kardeşim devlet kötü yönetiliyor. Devlet batıyor. Devlet soyuluyor. Sıkıntı burada.
Abi devleti soyan da devlet.
Devlet kendisi kendini 1 liralık işi 50 bin liraya yaptırıyor.
Devleti soyan devlet.
Bak rahmetli Ali Tatar'ın hakkını ödeyemezsiniz.
Öyle.
Adamları 3 kere yakaladılar, 4 kere tutukladılar. Bunları unutmayın. 8 sene sonra Ergenekon dedi, böyle bir örgüt yoktur dedi. Hep böyle.
Ha tamam ama var diyenler kim?
Var. Hep kötü CHP. Ya 90 senedir CHP yönetmedi ama hep suçlu CHP.
Diyelim. Tamam kardeşim.
Ya CHP'nin olduklarını sattınız ya, yeter ya.
2 trilyon.
2022'nin cari açığı ne kadar? Cari açık ne kadar?
Dünya Türkiye yürüdü diye korkuyor.
Ben ya boş konuşuyorsun sen.
Ha. Evet.
2000 ben diyorum ki
Evet.
Abi nereye
bir dakika.
Evet.
yürüyor ya? Türkiye nereye
Evet.
2022'nin cari açığı
yürüyor? Ben
Ermenistan'a
bir saniye.
2800 liraya kardeşlerimi buraya getiremiyorum. Benim annem çalışmıyor.
Ya ben diyorum
Ben 2800 lira maaş alıyorum. Benim kardeşlerim uzakta yaşıyor. Ben getiremiyorum kardeşlerimi buraya.
ya sigorta primi 1400 lira.
Dinler misin? 68 yaşlı.
Alacağı para 1500 lira.
Beyefendi.
Toplu para bitti.
Alo.
Bitti.
Beyefendi.
Eskiden emekli olurdu diyor, anlatıyor ya. Adam daire alırdı, araba alırdı 80'lerde emekli olduğu zaman.
Bak ben 20 yıl, 20 yıl büyükşehirde çalıştım.
Emekli parasıyla. Herkes çok biliyor.
Dinle, dinle.
Alım gücü vardı.
Alım gücü vardı.
Alalım buyurun.
Kuyruk vardı, varlık kuyruğu vardı.
Buyurun abi, buyur gel konuş.
Aa, gel abi.
Abi gel konuş.
Zaten internette izliyoruz. Boşuna sinir harbi yaşıyoruz. Telefonunu çıkar, montunu çıkar, Avrupa böyle. Beğensen gitsin ya. Avrupa'ya gitsinler beğenenler. Bak beğenenlerin hepsi Avrupa'ya gitsin bunların. Bunları burada beslemeyeceksin bak. Bu ihtiyar tayfasını 45'inde emekli olur. 65'inde şu an emekli olacaksın bak. Ben 50'de olacaktım, 58'e çıkardı beni.
Biraz şöyle dönelim abi, kameraya dönelim ha.
58'e çıkardı beni. Ben 1400 lira prim ödeyeceğim. Emekli olacağım, 1500 lira para verecek. 40 Tayyip 45'in emekli oldu. Bunlar 45'in 50'sinde oldu emekli. Çoğu neslin öyle oldu yani. Ne? Gelecek mi var? Geleceğin garantisi mi var? Kimsenin garantisi yok. Bak geleceğin kaygısı var. Bunlar çalışacak.
Zaten abi 65 yaşından sonra kaç yıl daha yaşayacak insan?
Bak ya kimsenin yaşı zaten Türkiye'deki standart 70 yaş yaşam ömrü.
Evet.
Bak yaşam ömrü bunların hepsi gençler evlenecek. Evlilik bitti. Nüfus niye azalıyor? Evlilik bitti. İnsanlar ya bugün 200 milyar bir düğün ya.
Gençler evlenemiyor şu an.
Adam kira. Bak eskiden babam çalışırdı. Biz iki kardeşiz. Bir ailede bir kişi çalışırdı. Ben annemin çalıştığını bilmem. Bak 4 kişilik bir aileydik ve bu böyleydi. Bak bu böyleydi. Şimdi bir ailede 4 kişi çalışıyor. Ancak zar zor geçiniyor. Herkes borçlanmış. Ülkede 60 milyon icralık olmuş herkes. Herkes sıkıntıda. Ben halkı hiç düşünmüyorum bak. Halk öyle böyle geçiniyor. Kardeşim devlet kötü yönetiliyor. Devlet batıyor.
1 liralık işi 10 lira. Biz ne yapıyoruz? Adam halk ekmeği 2 kilometre 1 lira ekmeği ucuz almak için. Millet şu anda devlet soyuluyor. Sıkıntı burada.
Abi devleti soyan da devlet.
Devlet kendi kendini 1 liralık işi 50 bin liraya yaptırıyor.
Devleti soyan devlet.
Görüyorsun işte ya. Yanlış mı? Her şey ortada. Adam bilir. Ya Türkiye'de dolarla yol yaptırmışız. 2,5 liradan dolarla yol yaptırmışız.
Abi köprü yaptırıyor, köprünün geçişi 150 euro.
Sadece bak bir şey söyleyeyim.
Köprünün geçişi.
2022'de bu yol garantilerini, hastane garantisi 74 milyar para ödeyeceğiz. Toplasan hepsini o kadar para yaptırmadık biz. Devlet kötü yönetiliyor. Halkta para varmış telefon. Ya bir telefonun 3000 lira zaten. Gümrük girişi var televizyonda. Vergi dairesinde ödüyorsun 3000 lira yurt dışından telefon alsan. 3000 lira vergisi var. E-Devlet telefonla, sağlık raporu telefonla, IBAN alacaksın. Her şeyi telefonla yapıyorsun. Telefon şart. Çıkar o zaman hiçbir şey.
Telefon bir temel ihtiyaç.
Temel ihtiyaç oldu artık telefon yani. Her insanda olması gereken şey telefon. Bırak bunda bari vergiyi sıfırla. 3000 lira vergisi var. Ama herkes konuşuyor bunlar. Çöp vardı. Ne oldu? Sel bastı. 12 kişi öldü çöpte. O selde Üsküdar'da. Basın Ekspres yolunda. Evet. Selden insanlar ölmedi mi? Hiçbir şey, bunların yaptıkları hiçbir şey yok. Bunlar sütten açık çıkmış ak kaşık. AKP hükümeti o kadar Müslüman yani mükemmel. Çocuk tecavüzleri burada.
Tecavüzde birinciyiz.
Bunlara ceza yok, ceza. Bunlara yargılama bile bak, yargılama bile yok. Adam uyuşturucu çekiyor bak, adalete bak.
Pudra şekeri.
Araştırmaya bak.
Pudra şekeri.
Uyuşturucu çekiyor bak.
Bir saniye. Buyurun.
Bak uyuşturucu çekiyor, kokain diye kandırıyorlar.
Pudra şekeri.
Korona diyor, lebalep kongreler oluyor. Bak lebalep kongre olur. Lebalep kongre oluyor, yatay çekim diyor, dikey çekim diyor. Halkın zekasıyla oynuyorlar, anladın mı? Dalga geçiyorlar. Hep bunlar süper yani. Bunlarda hiçbir şey yok. Ama sorsan da yani anlatıyorsun, bunları anlatıyor. Ben öyleydi, ben böyleydi. Ya 65 yaşında gençlerin bir tanesinin gelecek kaygısı yok. Diyorum bitti ya. Vallahi bitti ya.
Dayı vallahi ben yarın ne olacağım bilmiyorum.
Bak 65 diyorum ya, 70 garanti yok. Yaşama garantisi yok. Ülkede zaten 70 yaş.
Yaşaya da ne yapacak ondan sonra?
Doğru söylüyor. Ne yapacak?
O böyle 70 yaşına kadar bir varlık yapamadı mı daha ne yapacaksın ki?
Doğru söylüyorsun. Adam senin bak Avrupa'nın emeklisi dünyayı geziyor. 1000 euro aldığı zaman. Bak Avrupa'nın emeklisi 1000 euro ile Türkiye'yi geziyor. Sen geçsene bir.
Arkadaşlar işim yok diyen benim yanıma gelsin.
Bilet bak bana bak. Bir bilet.
Çay toplar mısın?
Bir bilet 1000 euro. Bir bilet.
300 lira yevmiye. Evi de veriyorum.
Bir bilet 1000 euro. Bunlar konuşuyor. Bunlara bir şey söyleyeyim mi? Ben sizi izliyorum, bunlar harbi sinirler yaşatıyor yani.
Ağda diyorum. İnanmıyorsun ya.
Telefon. Adam neymiş, çaput alıyormuş da burnunu siliyormuş.
300 lira yemiyor lan yok.
Alacak tabii gençler.
Bak bu biliyor bak.
Bu yaşta bak ben hayatım boyunca çalışmadım diyorum bak gençtim.
Yevmiye değil mi? Biliyor musun Rize'ye?
Askere gittim geldim öyle çalışmaya başladım.
Kaç para yevmiye veriyoruz?
Babam hepimize bakıyordu, Allah razı olsun.
300 liradan aşağı. Hem de iki öğün yemek.
Şimdi
Arabayla alıp.
O zamanlar alım gücü vardı.
evimizde ya vardı kardeşim. Evimizde vardı, arabamız da vardı. 80'lerde arabamız vardı, 2 tane arabamız vardı ya.
300 lira yevmiye günlük.
Ben hepsini biliyorum, yaşadım ya.
İki öğünde yemek.
Yaşadık ya.
Ya ama sonra yabancıyı kınıyoruz arkadaşlar. Bak sakin olun, dinleyin. Arkadaşlar yabancılar da bizim gibi bir vatandaştır. Bunu kesinlikle kınamayın. Dünyanın her ülkesinde Türk milleti, Türk vatandaşı vardır.
Bunu bilmediğiniz için oralarda işsizlik maaşı alıyor. Bak orada o devletten işsizlik maaşı alıyor. Senin yapmadığın işi o burada gelip yapıyor. Niye? İhtiyacı var. Sana anan baban her gün 100 lira veriyor. Hesap sormuyorsun diye sen 1500 liraya 2000 liraya çalışmıyorsun. Sonra diyorsun iş yok. İş var. Bak iş var. İş yok dediniz mi yanlış.
Peki abi bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Gençlerimiz üniversite okuyor. Buradaki arkadaşlarımız da çoğu üniversite okuyor.
Tamam. Okuyanlara katılıyor.
Mesela
Bir dakika.
marka vermeyelim ama şöyle yani yine de verebiliriz. Mesela Burger King ya da A101'de kasiyerlik yapıyorlar mesela.
Evet, evet.
İşte 3000 liraya veya 2820 lira değil de asgari ücretin biraz üstüne çalışıyor. Sizce hani daha iyi şartlarda çalışması gerekmiyorlar mı?
Şimdi bak devlet diyor ki ama buyur.
Mesela bir şey soracağım. Hani bu genç kardeşim 2820 liraya çalış erkek olsa veya sen bu arkadaşım mesela nasıl evlenecek, nasıl araba alacak, nasıl ev alacak?
Ben çalışıyorum. Ben çalışıyorum abi.
Mesela 300 binlik evler 700 bin olmuş mesela. Alım gücü düşmüş.
Evet. Tamam.
Arkadaşlarımız da bundan şikayet ediyor aslında.
Asgari ücret 2850 mi?
2900 lira abi.
Hadi 2903 olsun.
Bak şimdi. Olsun. Ben istiyorum 5000 olsun. Bak dinle.
Keşke.
Ama bak ama dinleyin daha bir soru sordunuz mu cevabını dinle.
Bu sefer yine zamlar gelecek.
Şimdi bu uzlaşmalarda, bu anlaşmalarda, ekonomi durumlarında geldiği zaman hükümet ne diyor? Asgari ücret diyor ki ben 1000 lira veriyorum diyor işverene. 2000 lira da sen ver örneğin. 1000 lira da işveren ne diyor biliyor musun? İşvereni hükümet zorladığı zaman diyor ki 10 kişi indireceğim 8 kişiyi, 6 kişiyi o paraya beni zorlarsan. Asgari ücret onun için böyledir. Devlet onu koy çıkarıyordu 10 bin lira herkese yapamaz bunu ya.
Gazeteye beyanat vermişler. 10 milyon maaştan şey bulamıyorlar.
Ha okuyanlara hak, okuyanlar ayrı. Okuyanlara bir şey demiyorum. Tamam bir şey demiyorum.
İnekleri
Okuyanları ben daha kendi şahsi adıma daha çok seviyorum.
besleyen var ya, inekleri bakan.
Çoban.
Çoban.
Çoban bulunmuyor bu ülkemizde ya.
He.
Yazıktır ya.
Bak ben onur mezunuyum, atanamıyorum. Atanamıyorum.
İnan çoban bulunmuyor 10 milyondan.
Ya abicim 100 tane üniversite yapmanın mantığı ne?
Gazeteye reklam vermiş ya. He?
100 tane, yani 100 tane üniversite yapmanın mantığı ne o zaman?
Buralardaki
Sen atanamadıktan sonra üniversite yapmanın mantığı ne?
geri döneceğiz. Köylerimize gideceğiz. Ülke yerinden fırlayacak.
Tabii.
Köylerimize döneceğiz.
Git abi o zaman.
Gideceğiz.
Git işte, durma.
Ben her gün daha da zam geliyor.
Durma, git.
Olsun. Baban ödüyor ya.
Onların doları varsa bizim Allah'ımız var.
Baban ödüyor faturaları.
Ben kendimden demiyorum abi.
Benim memlekette
Baban ödüyor faturaları. Konuşma.
Çok şükür bizim
Sen konuşma.
Arapçı bilmem ne işin var burada ya?
durumumuz iyi. Cami yaptık, yol yaptık, değil mi?
Tamam, güle güle abi.
Cami yaptık, yol yaptık.
Ben 20 otobüsçülük yapardım. 24 saatte Rize'ye inemezdim.
Okul yaptık. Her ilçede üniversite var
Şimdi var ya şimdi
Evet.
ama
10 saatte iniyorum.
Evet.
Atanamadıktan sonra ne işe yarayacak, değil mi?
Ya yazık günahtır ya.
10 saatte gidiyorsun, doğru. Devletin asli görevi ne?
Abi yol yaptın, yoldan geçemiyorsun ya.
Devlet
Dayı.
Devletin asli görevi ne?
Araban yok abi, araban yok.
Bak dayı.
Yoldan geçemiyorsun.
Bir dakika, bir dakika.
Araban olsa bile yine gidemiyorsun.
Yol yaptı ama diyor
arabam yok.
Pahalı diyor, pahalı.
insanlar araba alamıyor diyor.
Arabam yok.
Pahalı, pahalı.
Arabaya koyacak yer yok.
Dayı İzmir otobanını
Otobüsler
Pahalı pahalı.
açtı. Bak dayı, İzmir otobanını açtı.
yandı ya.
İzmir'e uçakla git gel daha ucuz. Uçakla git gel İzmir'e daha ucuz.
Ya devletin asli görevi ne? Devletin asli görevi yol yapacak ya.
Senin yaptığın yol senin değil.
Yapacak tabii.
Zaten bunlar aslında görevi değil mi?
Ya bak bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl benim değil?
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Senin değil.
Bir dakika.
Nasıl benim değil?
Başkası işletiyor.
Uçakla daha ucuzsa.
Dayı
Yap işlet devlet var.
Bir saniye.
Bir dakika, bir dakika, gel gel.
Bir saniye. Demirel'le Özal aptal mıydı? Birinci köprü, ikinci köprüyü kendi parasıyla yaptı.
Yap işlet devlet.
Bu kadar aptal mıydı?
Uçakla gitmek daha bir saniye kardeşim. Uçakla daha gitmek Bak İzmir'e uçakla gitmek daha ucuzsa bu iktidar ucuzlaştırdı. Önceden 1000 dolara gidiyordu.
Peki ben sana bir şey sormak istiyorum.
Ve otobanları da sana yaptı.
Dayıcım bak.
İki, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Manukyan'ın kerhanelerinde vergilerinin birinci olmasıyla yaşadı. 1999'a kadar. Manukyan vergi rekortmeni oluyordu. Türklerin ürettiği fabrikalar zarar ediyordu. Zararı millete yüklüyorlardı. Millet o paraları senin üstüne. Sen yaşamadın bunları.
Dayı peki ben sana tek bir şey söyleyeceğim dayı.
Ve bu
Bak sözümü
Şu an kitler
ülkede bir asır
kesiyorsun.
şimdi ya kardeşim şimdi hastaneleri
Manukyan kerhanelerden vergi rekortmeni oldu. Hani fabrikaları vardı? Neredeydi?
hasta garantili yapıyorsun ya. Bir bak 90 bin müsaade et.
Hastanede ölün ölüyordu. Cenazeni alamıyordu. Biz bunları, ben bunu yaşadım.
90, ya sen bir şey yaşamamışsın.
Bak
90 bin kişilik Bayburt'a 1 milyon kişilik yolcu garantili havaalanı yapıyorsun.
arkadaşımın kayınvalidesi öldü. Ümraniye Devlet Hastanesi yeni açılmıştı. Morgdan senet imzalattılar.
Evet.
Benim gözümün önünde, gözümün.
Ha, bizim dünyanın en büyük havaalanı bizim Çayeli'de yapılıyor.
Avrupa'da nasıldı eskiden? Bulgaristan'da, Almanya'da
Yapılır da ne diyorsun
Şimdi
nasıldı?
Her hafta sonu reklam
Avrupa'dan buraya tedaviye
Avrupa'dan bahsediyorsun ya.
yaptıracağım.
geliyorlar.
Cuma'dan gideceğim, pazar geri döneceğim.
Avrupa'dan sağlık sektörü için Türkiye'ye geliyorlar.
Hayır, geliyorlar.
Hiç alakası yok. Yanılıyorsun.
60
10'la çarp, 11 ile çarpıyor.
milyon dolar bakın depremde, siz bilmezseniz gençler,
11 ile çarpıyor.
Sen var ya.
depremde evi barkı yıkılanlara, bakın evi barkı yıkılanlara toplanan, öksüze, yetime, fakire toplanan yardımları, bakın yardımları memura, bekle, bekle, bekle.
Hop dayı sen oraya girme. Kızılay ne yaptı? Kızılay ne yaptı?
Memura 60 milyon dolar borcu ödedi.
Evet.
Depreme evi yıkılanların parasını ödedi.
Polisler bizi seyrediyor şu an.
Hiçbir şey ödemedi.
Arkada ekip var.
İşte SHP ödedi.
Buraya yurt bıraktılar, Manhattan'a yurt yaptılar.
Nasıl ödedi Anasol M hükümeti vardı.
Ensar Vakfı'nın paralarını, İGDAŞ'ın, İSKİ'nin paralarını.
Bakın Anasol M hükümeti.
O kadar konuşmaya gerek yok.
Anasol M hükümeti.
Ne istiyorsun sen? Bir dakika.
Ben bir şey istemiyorum.
Ha?
Ne olmayı istiyorsun? Bir dakika.
Ülkede değişimi şart.
Bir dakika, bir dakika. Neyin?
Değişim olacak.
Ne konuda?
Her konuda değişim olacak.
Bir dakika. Bilgim bir saniye.
Her konuda değişim olacak. Bana göre her konuda.
Neyin değişmesi?
Hükümet olarak değişecek.
Abi,
Hükümet değişecek. Hükümet değişecek.
siyaset olarak değil. Neyin değişmesini istiyorsun?
Siyaset
Bir dakika.
Bak şimdi biz ne yapıyoruz? 1 liraya bir şeyi 50 kuruş almanın derdindeyiz.
Evet.
Devletimiz de hükümetimiz de vatandaşına bakacak, tasarruflu bir politika ilgileyecek. Bu hükümetin artık nihayeti bana göre doldu.
O ne bak?
Bitti. Bana göre doldu. Bu hükümet değişmeli, değişmeli.
Ne yapmalı? He, kim gelsin? Gelsin kim yap?
Kim gelirse gelsin abi.
Ne yapacak?
Elbet bir bak bu ne yaptı? Müsaade et.
He.
AKP iktidarı buraya bir umutla gelmedi mi buraya? Bir umut daha gelecek. Bir değişim için birisi daha gelecek kardeşim. Gelecek. İlla bunlardan daha bir başka bir 80 milyon vatandaşı bunlardan başka kimse yok mu? Var.
Var olur.
Var, bitti tabii. Bir değişim olacak bana göre. Olması gerekiyor.
Bana gelecek lazım. Bana gelecek lazım.
Olması gerek.
Benim de çoluk çocuğum var.
Hepimizin geleceği var.
Hep sizin gibi benim de çocuklarım var.
Hepimizin var.
Tamam mı?
Hepimizin geleceği var.
Şimdi arkadaşlar bak şunu asla ve asla unutmayalım.
Olmalı.
Bodozlama, böyle at gözlüğünden bakmayalım.
Birinin benim anlattığım veya senin anlattığın onun anlattığından da yaşamayalım. Biraz kendimiz görelim.
Mutlaka. Görüyoruz işte, yaşıyoruz.
Aklımız görmüyoruz abi.
Görüyoruz abi.
Hiçbir şey görmüyoruz.
Ya her şey ortada.
Hiçbir şeyi görmüyoruz.
Hiçbir şey ortada. Her şey ortada.
Kim gelmesi önemli değil. Gelsin. Hiç. Şimdi her şeyi kendimiz görmemiz lazım.
Mutlaka. Kendimiz görüyoruz.
Bu zamana kadar peki Muhsin Yazıcıoğlu Allah rahmet etsin nasıl düştü helikoptere?
Niye?
Nasıl düştü?
Kim düşürdü?
Nasıl düştü?
Ya adamlar asker polis yanında yakaladı. Adamı bile bile öldürdüler.
İşte helikopterlerinin, uçaklarının, senin şeyin yazılımları kimin eli?
Kurtarmadılar ya. Kim bugün desteklediğiniz FETÖ. Bak bugün desteklediğiniz, geçmişte desteklediğiniz FETÖ'ler yaptı.
Kimin elindeydi? Eşref Bitlis Allah rahmet etsin nasıl öldü? Nasıl düşürüldü?
Aselsan'ın beyinlerini uçakta katlettiler. Uçakta.
Kim katletti?
Kim mi?
Kim katletti?
Biliyorsun kim olduğunu.
Ben bilmiyorum, sen bir söyle işte, ben bilmiyorum.
Sen söyle, ben niye bilmiyor mu?
Ben bilmiyorum diyorum sana.
O zaman bak.
Ya ben bilmiyorum diyorum sana.
O zaman bak.
Ya bak şimdi bir şey söyleyeyim sana.
Bilmiyorsan öğren. Bütün 84 milyonun 80 milyonu bilir.
Bak her şey.
Sen 4 milyonun içindesin.
Bak sen müsaade et, sordun.
Bilmeyen.
Hiçbir şey unutma. Ülkede dinle beni. Ülkede 8 sene Ergenekon terör örgütü diye var diye yaşattılar. 8 sene terör örgütü uğraştırdılar bak.
Kim yaşattı bunu?
Bak Tayyip Erdoğan dedi ki ben dedi bu ülkenin dedi savcısıyım dedi.
Ergenekon var diye bu iddiayı kim attı ortaya?
Müsaade et bir dakika.
Kim attı kardeşim?
Bugün Ali Tatar, bak rahmetli Ali Tatar'ın hakkını ödeyemezsiniz.
İsim söyle.
Adamları 3 kere yakaladılar, 4 kere tutukladılar. Bunları unutmayın. He, 8 sene sonra Ergenekon dedi böyle bir örgüt yoktur dedi. Hep böyle.
Ha tamam ama var diyenler kim?
Var. Hep kötü CHP. Ya 90 senedir 90 senedir 90 senedir CHP yönetmedi ama hep suçlu CHP.
Var diyenler. Tamam kardeşim.
Ya CHP'nin olduklarını sattınız ya, yeter ya. İktidar CHP değil ama 90 senedir CHP suçlu. Televizyon açıyorsun CHP şöyle, CHP böyle.
Kim sattı? Kim sattı?
Kim?
Olabilir.
Ben sattım herhalde.
Ya kardeşim vardı da Manukyan niye vergi rekortmeni oluyordu?
Kim sattı? Ben mi sattım? Ya Manukyan iyini sen biliyorsun baksana.
Niye? Söylesene.
Neyi verdi?
Sen şimdi 3 milyonluk kolonya virüs olduğu zaman 30 milyona çıktı.
Ben
Ben depoya çalışıyorum, isim vermiyorum.
ha.
3 milyon kolonya 30 milyon çıktı.
Bak farklı
Fırsatçılık.
3 milyon bir dakika dinle.
bir şey söylüyor. Bak ya bak
Ya bir
Ben anlatıyorum sana.
konuyu değiştirme kardeşim.
dakika ya dinleyeceksin.
Vebaliniz çok.
Bunu söylediğine
Dinlemiyor oğlum.
Vebaliniz çok.
cevap ver.
Bak benim vebaliniz çok.
Sen şimdi
Sana o fabrikaları kim sattı?
Benim anlatacağım çok şey var.
Bu iktidar sattı.
30 milyonluk zeytinyağı
Ya kim
Ya bir
100 milyon.
sattı? Ben mi sattım?
saniye kardeşim, ne gittiriyorsun ya?
Bir dakika, bir dakika abi.
Cevap. Aha buraya konuştu.
Gel.
Buraya konuş.
Buraya doğru gel.
Söylesene bak. Diyorum ki bak kitler vardı. Kit kuruluşları.
Evet.
Madem kar ediyorlardı, yüksek miktarda kar ediyorlardı. Manukyan niye vergi rekortmeni oluyordu?
Ben Manukyan kerhane patronu arkadaş, bak eskici ya.
Yok mu? Manukyan. Ya. Ha. Söyleyin niye vergi rekortmeni? 100 tane fabrika zarar ediyordu. Bütçeden onların zararları karşılanıyordu. Yani sana yükleniyordu kardeşim. Aha bu kardeş.
Şimdi kime yükleniyor?
Ha bu Z kuşağının babalarına yükleniyordu.
Şimdi kime yükleniyor?
Bana.
Ne yükleniyor?
Ya halka yükleniyor.
Şimdi kardeşim bak, bir hafta önce 1 trilyon 800 milyon lira bütçe oluşturuldu.
Şimdi halka yükleniyor.
Geçmişte 38 milyar lira bütçe dedikleri zaman aa dedik ne büyük.
Ya sen niye boş konuşuyorsun?
Şimdi 2 trilyon, 2 trilyon.
2022'nin cari açığı ne kadar? Cari açığı ne kadar?
Dünya Türkiye yürüdü diye korkuyor.
Ben ya boş konuşuyorsun sen.
Ha. Evet.
2000 ben diyorum ki
Evet.
Türkiye nereye
bir dakika.
Evet.
yürüyor ya? Türkiye nereye
Evet.
2022'nin cari açığını söylesene.
yürüyor?
Ben
Ermenistan'a
Bir saniye.
2800 liraya kardeşlerimi buraya getiremiyorum.
kime?
Benim annem çalışmıyor.
Ya ben diyorum.
Ben 2800 lira maaş alıyorum. Benim kardeşlerim uzakta yaşıyor. Ben getiremiyorum kardeşlerimi buraya.
Nerede getiremiyorsun?
Ya
Ben
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
evime eşya alamıyorum.
Nereden getiremiyorsun? Kardeşin nerede? Bir dakika.
Benim kardeşim Tokat'ta şu anda.
Nerede?
Ben kardeşlerime bakamıyorum ya.
Tokat'ta. Getiremiyorum diyorsun.
Evet, bakamıyorum.
Tokat, bağırma, bağırma.
Param yok.
Sakin ol, sakin ol,
sorsana böyle.
Anan baban nerede senin?
sakin.
Cari açık ne kadar sorsana 2022'de.
Annem babam ayrı. Ben anneme bakmak zorundayım. Kardeşlerime bakmak zorundayım.
Yok, annem baban sana bakmak
Okutmak
Ya işine geldi
zorunda, yanlış
zorundayım.
kimsenin.
konuşuyor.
Herkes işine geldiği gibi konuşuyor.
Kaç yaşındasın sen?
Bunun hemşerisi eyvallah.
20 yaşındayım.
Saygı duyuyorum.
Anan babana de sana baksın.
Hemşerimi destekleyecek adam yani.
He he.